Uyarı ikazlardan, denetimlerden tutun da işte maskesinden, dezenfektasyonundan ve diğer konularına varana kadar.
Başkanım hayırlı haftalar diliyorum.
Sağ ol Mustafa'cığım, yoldasın herhalde.
Yolda
Yoğun gündemler arasında ve hafta başında e, Sağlıklı Kentler Birliği'ne vakit ayırdığınız için de ayrıca size teşekkür etmek istiyorum. Ee, şimdi kıymetli arkadaşlar, e, yani tabii e, Covid on dokuzda e, yoğun gündemler yaşanıyor. üç dört aydır, beş aydır hatta Covid on dokuzdan başka bir şey konuşmuyoruz tabiri yerindeyse. Ee, yani İçişleri Bakanlığımızın talimatıyla eminim siz de şehirlerinizde bazı denetimler yapmışsınızdır. Veya normal gün içerisindeki e, ziyaretler esnasında, vatandaş ziyaretlerinde de hamdolsun çok teşekkür ediyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Biz toplantıya henüz başladık.
Sağ olasınız. Kocaeli'nde
Öyle mi? Biz toplantıya henüz başladık. Devam ediyorum ben kaldığımız yerden. Aslında on yedi Ağustos depremi bize çok şeyler öğretti, çok şeyler söyledi. Belki yıllarca kitaplarda yazılacak, derslerde okutulacak konuları biz bir gecede açıkçası maalesef acı bir şekilde kavrama imkanına sahip olduk. Hem Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, hem Çankırı Belediye Başkanımız, hem Kadıköy Belediye Başkanımız, hem de Afyon Sandıklı Belediye Başkanımız, bir encümen üyesi arkadaşımız yoktu. İfade ettiğimiz konu özellikle Covid on dokuzdaki mücadeleyle alakalı şehirlerimizde yapılanlar ve e, bu noktadaki dezavantajlar, avantajlar nelerdir, neler yapılabilir noktasında tecrübe paylaşımlarında bulunduk. Bu arada da Sağlıklı Kentler Birliği'nin iki bin on dokuz çalışmaları ve iki bin yirmi hedefleriyle alakalı genel istişarelerde bulunduk. Tabii ben özellikle şunun üzerine basa basa ifade etmek istiyorum. Belki bireyselde dikkat ediyoruz Covid on dokuzla mücadeleyle alakalı ama geldiğimiz noktada e, toplu organizasyonlarla alakalı sıkıntılarımız devam ediyor. Özellikle düğün, asker uğurlama, farklı cemiyet ve eğlence, e, dostların, akrabaların bir araya gelişleriyle alakalı maalesef sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Bu noktada ben her bir vatandaşımızın dikkatli olmasını bir kez daha salık veriyorum. Evet, havalar ısındı, düğünler, cemiyetler yapılır ama bunu da kuralına, kaidesine göre gerçekleştirmemiz gerekiyor. Süreci en hasarsız bir şekilde atlatmamız için her bir vatandaşımızın da dikkatli olması gerektiğini burada bir kez daha ortaya koyduk. E, tabii bu konuda belediyelerimize de çok büyük görevler düşüyor açıkçası. Her arkadaşımız bu konuyla alakalı e, biraz da sıkıntılı mücadele edememekle alakalı, yetememekle alakalı. Ben vatandaşımızın da özel bir dikkat ve itinasıyla özellikle toplu taşımada, pazar yerlerinde, alışveriş merkezlerindeki dikkat ve itinalarıyla alakalı itinalarıyla süreci daha kolay aşacağımızı düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
e, son Sandıklı'da Sandıklı Belediye'mizin ev sahipliğini yapmış olduğumuz meclis toplantısı.